Hepinize selamlar. Bugün tüm ana Sonic oyunlarını oynuyorum. on yedi oyun falan olması lazım. Ama nasıl oynuyorum? Hiçbir şekilde bir yüzüğe değmemem lazım. Bir ringe değmemem lazım. Etrafta bunlardan bir sürü olacak ama değmeden bölümleri bitirmeye çalışacağız, oyunları bitirmeye çalışacağız. Bu tarz konseptlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Bir de hemen aşağıda katıl butonu var. Oradan da destek olabilirsiniz. O zaman ilk oyun olan Sonic the Hedgehog birden başlayalım. Evet, direkt ilk Sonic birden, klasikten başlayalım. Sonic'i seçelim tabii ki de. Bakalım şu ringleri hiçbir şekilde almamaya çalışacağız, yüzükleri. Aynı şekilde şunlar da bize ring veriyor. Ring veren her şeyden kaçınacağız. Tabii ring vermeyince tek yiyoruz anlamına geliyor bu. Ölmemeye de çalışacağız bu challenge'da aynı zamanda. Hayır, orası ne? Şöyle bir zıplama yaptım. Ya adam gibi zıplayamadım. Neyse. Bunda artık uçmamız uçmamız olacak Sonic ikide. Tails işe yarar gibi duruyor. Hadi bakalım. Umarım hemen karşıma bir şeyler çıkmaz. Tamam. Ee, şöyle yapsam. Hayır. Ya Sonic C D'de düzelsin bari olsun. Hadi ya. Hadi be. Abi umarım patlamayız. Hayır. Tamam, almadım. Abi burada varsa artık yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Hop. Abi umarım çıkmaz. Hayır. Ulan niye her yer ring dolu? Tamam yani evet canman veriyor da bana verme. Ben istemiyorum canman. Hiçbir şey istemiyorum. Bunda da Tails umarım imdadımıza yetişir, yardımcı olur bak. Gerçi Sonic ikide de bir işimize yaramadı da burada Tails'tan medet umuyoruz ha. Beni uçur abi sen en iyisi. Şunlarla çok takılmayayım. Abi şimdi tek yememiz sıkıntı tabi. Tek yemeden de gitmemiz lazım. Şunlara da değmememiz lazım. Tamam. Şunu halledelim. Bize engel olmasın. Of tamam. Tamam çok iyi. Abi aşağıda olmasın sakın. Tamam. Aa orada var ama ne yapacağız onları? Lan gel gel, nerelere gidiyorsun? Tails. İhtiyacım var sana. Heh tamam. Aman değme aman. Bir bölüm bitirirsem kendimi başarılı sayacağım ya. Hayır. Burası ne? Ya yapma. Yukarıdan giderim ben de. Aa bunu alalım, çok iyi olur. Şöyle hafiften zıplayalım tabii. Tamam. Yanlışlıkla hızlanıp bir yerlere girmeyelim. Aa tamam, dur dur dur, uçarım, sorun yok. Hayır hayır. Oo, kıl payı kıl payı. Kıl payı. Ah gitme bir yerlere. Sakın. Bir bölüm bitirirsem direkt challenge başarılı olacak, hadi. Hayır. Niye bıraktın? Sonic Adventure'a geçelim bari abi. Kötü gittik Sonic üçte be. Ben bir save açayım şurada. Hayır lan, ben daha başlamadan ring geldi abi, daha başlamadım daha. Aha Sonic Adventure ikiye girdik. Ee, emülatörden oynayacağım. Normali bozuk çalışıyor, bir türlü çalışmıyor. Abi yani ben daha almadım. Kendiliğinden ring verdi bana. Ben anlamıyorum bu işi. Abi burada da şimdi bayağı hızlı olacağız. Umarım, umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Hayır! Ulan tek bir isteğim vardı. O da bir ringe değmemek. Ringin üstüne atıyor beni iki oyundur ya. Atma kardeşim atma. Sonic Heroes'da yapmasın bari bak. Sonic Heroes'da zıplamama challenge'da iyi gitmiştik. Bu arada onu da kartlarda bulabilirsiniz. Bak bu sefer umutluyuz. Umudumuzu boşa çıkarma Sonic sakın. Tamam. Şu moda geçelim. Tek tek sıra halinde kenardan gideyim. Tamam çok iyi. Aha gidiyoruz bir şekilde. Evet, Sonic Unleashed'ı da açtım. Xbox üç yüz altmış versiyonunu açtım da umarım kasmaz etmez bir şey olmaz. New Game diyelim şöyle. Şimdi bu bölümde eyvah gözüktü bayağı bir yerde ring. Sakın alma sakın. Tamam. Bayağı yerde ring gözüküyordu. Almazsak sorun yok. Bu oyunda da ringden enerji kazanıyoruz. Ulan almayınca çok sıkıntı. Hayır hayır hayır. Değme. Tamam. Tamam güzel gittik. Dur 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 dur. Sakın ring alma bak sakın. Abi şuradan gitsem bana ring vermesin değil mi? Tamam. Şuradan içinden ring ming çıkmasın bunların sakın. Tamam çıksa da almadım. Tamam. Hayır. Evet, favori oyunumuz Sonic ailesi olarak en çok sevdiğimiz oyun olan Sonic dörde geldik bakalım. Ben bu oyun hakkında oldukça olumluyum ve gayet de sevdiğim bir oyundur kendisi aynı zamanda. Yani görsellik olarak, müzik olarak ya da herhangi bir şey olarak kendisini çok severim. Ee, aynı zamanda ring toplamama challenge yapıyoruz bu bölümde. O da garip yani biraz. Ee, buradan acaba benim geçmeme izin verir mi oyun? Oyundan bir şey istiyorum ve izin vermiyor gibi. Geç artık kardeşim benim. Tamam. Şöyle yapsam güzel güzel. Çok gitme bak. Çok gitme. Çok gitme, bir yerlere değersin sen. En sevdiğim oyunda çabuk ölmek istemiyorum. Çabuk challenge'ı kaybetmek istemiyorum. Ben bu oyuna bayılıyorum. Oo bak bak bak. Yine hareketler hayatımızı kurtarır öyle. Ne öldüm? Abi ben görünmez bir şeye ölmek istiyorum. Sonic kalırsa geldik şöyle new game diyelim. Yeni oyunla. Yeni maceralar <laughs> falan. Neyse Sonic dörtten iyidir de her türlü. Umarım karşımıza tak diye bir anda ring ming belirmez. Bu oyunda da hızlanmak için ring gerekiyor. O yüzden sıkıntı. Umarım değmem. Bana bunları değdirttiremezsin. Ben böyle şeylere kalmam kardeşim. Hoppa. Hatta öyle bir de fake'ini yersin. <laughs> Şurada hızlanabiliriz. Güzel olur hatta. Hop güzel. Bir ring ming yok değil mi? Ring olmasın. İstemiyorum ring. Yavaş gidelim. Ulan tamam tamam. Oo yukarıdan gitmemiz çok iyi oldu. Yukarıda bayağı ring varmış. Lan burası ne? Şöyle gitsem. <laughs> Gidişe bak. Tamam. Geçtik burayı da bir şekilde. Güzel güzel ilerliyoruz. Hadi bölümü bitiririz biz bu gidişte. Hadi bakayım. Aslan Sonic gidersin. Kirpi Sonic daha doğrusu. Ne aslanı?
<laughs> Aha bu sefer basıyorum. Aa, standing amazing. Abu sakın şunlara değmemem lazım. Bak hayır hayır hayır. Buradan gittim bilerek. Güzel. Hadi bitiyor mu ilk bölüm? İlk bölümü bitirdik. Sonunda bir oyunda ilk bölümü bitirdik be yüzük almadan. <laughs> Aha iki boyutlu başladı bölüm. Umarım bak bir yerlerden de kaçamam şimdi. Bana yüzük verme. Sen bana yüzük vermezsen memnun ayrılırım ben senden. Şu an iyi gibi de. Eyvah. Orada ben abi sıkıntı burası. Hop almadım vallahi almadım. Çok iyi. Mükemmelsin Sonic. İşte bu ya, işte bu ya. Asalete gel. <laughs> Hayır. Abi hayır hayır. Asaletine. Girelim Sonic Generations'a. Neyse ben Sonic Colors'ı başarılı sayarım. İkinci bölümde biraz kaşınmış olduk. Sonic Generations'ta bakalım ne olacak. Aman aman hemen karşıma çıkarıyorsun sen benim. Değmedi, çok iyi çok iyi çok iyisin Sonic. Sonic adam ya. Sonic adam değil de başka kim adam ya Allah için. Tamam hayır. Ulan daha ağzımızı açmadık. Geldik Sonic Generations'ta patladık. Neyse ben en sevdiğim oyunun ikinci episoduyla devam edeyim. Beni uçurabiliyor musun Tails? Bu oyunda uçurma falan yok mu? Yok gibi neyse. Abi Tails almasın arkamdan bir şey. Umarım almıyordur. Tamam. Burada da var bak üçlü. Bunlar düşmanımız. Bunları almayacağız. Ulan salak saçma öldürüyorsun sen beni ama Allah Allah. Neyse Sonic Lost World'den harbi umutluyum. Zıplamama challenge'da bayağı ilerlemiştik Sonic Lost World'de. Ring de aldırmaz umarım. Bunda normal koşabiliyorum aynen. Abi işte ölmek de sıkıntı oluyor aynı zamanda. Ölmemek de lazım. Hadi yardırdım diyelim. Şimdi şuradan ağaç mağaç çıkar. Aman çıkmasın ağaç, istemiyorum. Şöyle zıpladım. Bir de şöyle. E bir de böyle çok iyi. Hadi bakayım. Ring almadık. Almayacağız da. Aman. Hiçbir şey almayacağım. Yavaş yavaş gidiyorum bilerek bir şeylere çarparım diye. Bana bak burada yıldız. Yıldız diyorum, ne yıldızı? Ring ming verme. Yüzük falan sakın. En sevmediğim şey yüzüktür biliyor musun? Bana sakın yüzük verme. Red ring falan sakın verme. Aha burada gelirim kenara şöyle yaparım. Hayır. Hayır. Uuu, çok kıl payı gittik de. Alma bak sakın alma. Oo almadı, çok iyisin Sonic. Burada da alma sakın. Tamam. Hayır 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 alma alma. Uy. Sağdan mı soldan mı? Sağdan. Oo yok yok çok iyi. Ring yok. Hayır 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 tutun Sonic. Canın pahasına alma ringi, tamam mı? Canın pahasına olmaz gerçi. Ölsek de gidiyor. Hayır hayır hayır. Tamam. Bitireceğiz gibi ilk bölümü. Ne kadar kaldı oğlum? Bitsin artık bölüm. Oo daha var ya. Bitiyor mu? Bitiyor mu? Bitsin bitsin. Aa buraya oynayacağız daha. Tamam bunu alırım ama o olmaz. Kalan olmaz abi.
Hayır hayır hayır. Abi ben ne yapayım burada? Öf, şöyle yapalım, tamam, çok iyi. Burada ringi almamamız lazım. Bunlar bana bir şey fırlatmıyor değil mi? Tamam, çok iyi. E ben böyle yavaş yavaş giderim, sorun yok hiç. Hiç riske atmak istemiyorum çünkü. Tamam, hadi bakayım, bitiyor mu ilk bölüm? İlk bölüm bitiyor mu? Bana yüzük verme, ne verirsen ver. Hadi. Güzel, ilk bölüm bitti. Aha, geldik ikinci bölüme. İki boyutluya geçtik bir anda. Aman gidiyorduk. Aman. Belki ikinci bölümü de geçeriz, kim bilir. Benim onları da geçmem lazım yalnız. Tamam, güzel geçtik. Bak sakın şuraya değme, tamam. Sizi de hallederim. Güzel. Aha, ring gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Şu ortadakini sakın yanlışlıkla almayayım bak. Tepeden de gitmeyeceğim, hayır. Tamam, güzel. İşte bu. Hayır. Tam değiyordum da. Abi bu ne? Ne yapayım ben burada? Aa, değsene. Evet, Sonic Mania'da ne kadar şansımız olacak? Şimdi ilk bölüm Sonic bir bölüm olduğu için sıkıntı yaratır mı acaba? Ama bu sefer Tails'ımız var. Şimdi Tails bak, sen yanlışlıkla bir şey alma sakın. Tamam mı? Sakın hızlı da gitmeyeceğim. Allah. Ben bir an ben öldüm sandım Tails ya. Ha, beni uçur. Çok iyi, çok iyisin. Tamam. Sonic birde buradan kaybetmiştik. Burada kaybetmedik, çok iyi. Yine uçalım. Lan alsana beni. Heh, kaptı beni, çok iyi. İn yavaştan. Tamam. Oo, burada da var aynısı. Tamam, ben böyle geçerim. Alıştım ben artık buna. Sen niye aldın? Evet, en sevdiğim Sonic oyununa geldik. <laughs> Normal açalım aman. Çok zorlanırız şimdi, hard'da bir şeyler olur. <laughs> Evet, ilk bölüm. Benim önüme sen koyma ring, tamam mı? Ring koymasan iyi olur. Ulan bu boost sistemi de hep ring üzerine. Neyse, kenardan gitsek bir sorun olmaz gibi. Hayır hayır, ortaladı beni, kendi ortaladı. Bunda da açık dünya kısmına kadar gelebilirsek iyi ya. Sonic Frontiers'ta bak, Forces diyecektim. Ama bu bölümde herhangi bir ring alma, tamam mı? Tamam mı Sonic? Lan kafamda şey var. Doğum günü şapkası güncelleme gelmişti. Oradan kalma. Şu dönüşte yoktur umarım bir şey. Okey. Ee, ring çıkmasın. Çıkmasın. Hayır hayır hayır. Burada ring var. Şu kenarından zıplasam okey. Çok iyi. Şöyle gideyim. Bir de böyle. Lan ring niye verdin? Sonic tipine senin sokayım. Tipe bak, bu tip ne?